Arkadaşlar herkese iyi geceler. Yarın e, koşulması gereken Fairview Güney Afrika çalışmam bitmiştir. Yalnız şöyle bir bakıldığında bugünkü üç yabancı programı da bana çok zor geldi. Muhtemelen ben yarın e, yabancı altılı oynamayı düşünmüyorum, bilginiz olsun. Çünkü üç programda anlaşılmaz derecede bana zor geldi. Zaten Mahoning Valley Apache yarışı, e, Chantilly desek zaten muhtemelen yarın da devredebilir. Bu Favori'de e, sağlam isimler pek göremedim. Yani dolayısıyla paramız gerekirse cebimizde kalsın, oyun oynamayalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yedili Plas'ın ilk ayağı dört numaralı Knave of Diamonds ile üç numaralı e, Horse Silver arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Muhtemelen iki isimden en kötü bir tanesinin ikili de kalmasını bekliyorum. Altılının ilk ayağı iki numaralı Grease Lightning benim favori ismim. <clears throat> Son ee, iki başarısız koş, son koşusundan sonra e, bir on altı atla beşinciliği mevcut Clay Storm ile. E, biraz kıpırdamalar var. O gün için bir on dört oranı vardı bu ismin. E, yarın daha iyi bir koşu gerçekleştirebilir favorim. Rakip olarak bir, üç ve yedi numaralı isimleri düşünüyorum. Altılının ikinci ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada da iki numaralı Please Power benim favori ismim arkadaşlar. Bu isim de son koşmuş olduğu koşusunu şu anki üstündeki jokey ile elli bir zarklık yarışı kazanmıştı. Yarın formu sürüyorsa bu grubu da geçebilir. Rakip olarak bir, dokuz, üç ve dört numaralı isimleri tutuyorum. Altının üçüncü ayağına geldiğimiz zaman burada bir banko diyebileceğim ama yani kesin banko diyemeyeceğim bir isim var. O da altı numaralı Flying Pecan. Ben bu ismin yarın bu grubu geçmeye aday olduğunu düşünüyorum. Ee, bu isim doksan bir gün aradan sonra Favori'de iki tane koşu gördü. Birinde on altı atla üçüncü, birinde on dört atla beşincilik gerçekleştirdi. Bugün, daha doğrusu yarın muhtemelen e, kondisyonunu da topladığını düşündüğüm bu ismin kazanmasını bekliyorum.
Eğer kazanmazsa zaten burası karışır diye düşünüyorum. Altılının dördüncü ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada da e, benim favori ismim iki numaralı Interrigi. Bu isim alternatif banko adayım. Favori ile koşuya katılıyor ki Favori de antrenör değiştirdikten sonraki ilk koşusunu gerçekten kazandı ve antrenör değişikliği bu isme iyi geldiğini düşünüyorum. Yarın eğer ki e, formu devam ediyorsa muhtemelen bu grubu geçecektir. Ama eğer ki kötü bir performans sergilemeye kalkarsa bir numaralı Klandra, üç numaralı e, Recepta Miss, dört numaralı Nipi Sweetie ve beş numaralı e, Prince Fire burada başarılı bir koşu koşabilir. Altının beşinci ayağına baktığımız zaman burada benim favori ismim üç numaralı Grallina ve bu isme Vagle Aguilera biniyor. En son Zaçke ile bir döngel yaptı. Per, e, çim koşusunda. O gün için hiç yarışa karışmadı. Muhtemelen güç ve kondisyon depoladı. Yine sevdiği kum pistte koşacak ve üstünde yine birincilik aldığı jokeyi mevcut. Muhtemelen yarın e, yarışa gidecekleri besbelli bu koşuyu kazanabilir. E, benim rakip olarak önereceğim iki isim var. Biri iki, diğeri de dört numaralı attır arkadaşlar. Altının son ayağına şöyle bir baktığımız zaman altının son ayağında da benim favori ismim altı numaralı Flying Tasa. Ee, rakip olarak iki ve biri öneriyorum. Toparlayacak olursak videoyu da kısa tutalım. Ee, yedi pres ayağı üç dört, altının ilk ayağı iki bir, üç yedi, altının ikinci ayağı iki bir dokuz, üç dört, altının üçüncü ayağı mecbur altı tek, altının dördüncü ayağı iki alternatif tekimiz bir üç dört beş, altının beşinci ayağı üç de gerekirse alternatif banko, rakip iki dört, altının son ayağı altı iki bir. Herkese iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Bol şanslar, hoşça kalın.